Selamünaleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine önemli bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bu boyut konularını tartışmamız gerekiyor, anlamamız gerekiyor. Tam olarak boyut nedir? Boyut atlama nedir ve boyuttan düşme nedir? İnsanlar arasında günlük yaşamında her yaptığı fiil, olay kendisine binlerce kez daha fazlasıyla dönüyor. Yani düşünün, bir vesvese olayında ister istemez boyutumuzu düşürüyoruz. Korku. Bu boyut meselelerinde insanların yapması gereken şeylerden bir tanesi güven. Kendine güvenden başlıyor. Daha sonra dostlarına güven veya çevresine güven, akrabasına güven. Tabii şöyle bir durum da var. Biz Kemal Sunal filmleriyle büyüdük ve İlyas Salman, Şener Şen filmleriyle büyüdük. Hep bir güvensizlik yayıldı, hani yaydılar ister istemez ve insanlar hep birbirine güvenemez hale geldi. Düşünün, Kemal Sunal bir köprüyü alıyor. Köprü yani devletin köprüsünü alıyor. İlyas Salman Almanya yerine İstanbul'a götürülüyor. Bunlar arasında bize bilinçaltımıza kodlandırılmış hadiselerdir arkadaşlar. Bu şekilde insanların güven duygu, hani güvensizlik, işte bu duygu şeytani duygulardan bir duygudur. Çünkü biz Hz. İbrahim Aleyhisselam'a inananlardanız. Yani bizim düşüncemiz şöyledir. Bizi ateşe atsanız da o ateş bizi yakmaz. Yaksa bile Allah için yakar. Biz bu düşüncede olduğumuz için dünyanın en kötü metafizikleri ve dünyanın en kötü insanları bize zarar vermek istese de verebilir. Ama biz yine inancımızla onları alaşağı edebiliriz. Önemli olan şudur. Öncelikle biz hepimiz tabii ki hatalardan tabii nasibimizi alıyoruz, hatalar yapıyoruz, günahlar işliyoruz. Bunlar küçük olması dileğiyle diyelim. Büyük günahlar da insanın boyutunu düşürüyor. Şöyle bir durum vardı, frekans meselesi. İnsanların kendi frekansını nasıl düzeltebilir? Şöyle bir durum var, enerji meselesi var, titreşim var. Şimdi bu derin bir meseledir. Biz bir yolda yürürken çakıl taşlarına takılmamamız gerekiyor. Yani çakıl taşlarından kimseye yere düşmemiştir. Önümüzdeki kayalara dikkat etmemiz lazım ya da büyük logarlara dikkat etmemiz lazım. Düşebileceğimiz daha aşağı boyutlar vardır. Yani şöyle bir meseledir. Hz. Mehdi Aleyhisselam işte bu boyutların en yükseğinde, en muazzamında olacak. Yani inanç konusu arkadaşlar. İnanç konusu çok önemlidir.
Hz. Mehdi Aleyhisselam'ın en büyük inancı kendinedir. Kendine inanıyor. Mehdi Aleyhisselam frekansında birçok arkadaşımız vardır. Düşünün onları gece karanlığında bir mezarlığa götürseniz bile korkmazlar. Ya da bir dağ başına götürseniz korkmazlar. Hep Allah inancıyla oldukları için korunuyorlardı ve frekansları o korku frekansını geçer ve daha üst boyutlardaki frekansa ve boyuta taşınır. Korku şeytandandır. Yani şimdi insanlar aslında şeytan görevini yapıyor. Şimdi Adem Aleyhisselam'ın cennetten kovuluş hikayesi vardır ve avrat yerlerinin görülme olayı vardır veya yaprakla kendi önemli o bölgeyi kapatmak için uğraşırken onları Allah cennetten kovup ve dünyaya gönderiyor. Şeytan onları nasıl kandırıyor? Eğer siz bu ağaçtan yerseniz, Allah'ın size yasakladığı ağaçtan yerseniz siz ebedi olacaksınız. Ebedi. Kim ebedi olmak istemez ki? Bugün kozmetik ürünlerine bakarsak ne kadar da satışları oluyor. Ve herkes genç kalma peşinde, herkes ölümsüzlük peşinde. Daha daha fazla yaşayabilir miyim? Hep para, pul peşinde ve kendi boyutlarını düşürüyorlar. Tabii Firavun boyutuna düşenler var, Karun boyutuna düşenler var, zalimlerin boyutuna, şeytan boyutuna düşenler var. Onun için biz insanlar hayvanlar ile melekler arasında geçiş yapabiliriz. Hatta Kur'an-ı Kerim'de şöyle bir durum var. Bir halk Allah tarafından maymuna çevrildi. Bu çok enteresan arkadaşlar. Maymuna çevrilen bir insan topluluğu var ve insan kalabilen bir topluluk var. Şimdi bu ikisi arasında binlerce yıldır süren bir savaş var. Aslında doğruluk ile yanlışın savaşıdır, karanlığın ve aydınlığın savaşıdır. Yedi uyuları düşünelim. Yedi uyular ve yanlarındaki kıtmir, köpek. Köpeğin uyutulma hikayesi vardır. Şimdi ben bu mesele üzerine duruyorum. Bu Ashab-ı Kehf meselesi üzerine. Bu Mehdi Aleyhisselam'la ilgili olduğunu biliyorsunuz. Bazı meseleler vardır. Hz. İsa Aleyhisselam'la ilgili bazı araştırmalarım var. Hatta şöyle diyorlar. Şimdi bu Kur'an-ı Kerim'e bakmamız gerekiyor. Kur'an-ı Kerim'e bakmadan olayı anlayamıyoruz. Şimdi böyle diyorlar. Hz. İsa kitap yazmamış. Ama daha sonrasında Pavlus yazmış. İşte Petrus, işte Yuhanna, Matta. Tabi bu Petrus yazmış. Petrus İncil'i var mı yok mu tam bilmiyorum ama Yuhanna, Matta, İncil'i, Barnabas, Mecdeli Meryem İncil'leri var diyorlar. Ama Kur'an-ı Kerim'de şöyle diyor. Biz onları Ruhul Kudüs'le destekledik. Ruhul Kudüs.
Ve kitabı verdik, hikmeti verdik, Tevrat'ı öğrettik ve İncil'i öğrettik. İncil'i verdik diyor. Demek ki dört ayrı kitapla şereflendirilmiş bir peygamberdir Hz. İsa Mesih. Onun devamında ben böyle bir olay gördüm. Yani böyle bir ayet Arapçasında Fil Mehdi Kahle yazıyor. Şimdi fille baktığın zaman tabii oradaki Arapçadaki mana farklı olabilir ama şimdi Mehdi kelimesi geçiyor. İsa Aleyhisselam surelerinde, özellikle başka bir surede şöyle geçiyor. Mehdi Sebi. Küçük Mehdi, yani aslında uyarıcı. Küçükken uyaran anlamına geliyor. Tabii bu fil meselesine gelirsek bu Maide 110. ayettedir. Ona bakabilirsin. Arapça bilenler okuyabilirler. Fil Mehdi Kahle yazar. Tabii oradaki bir çözümleme var. Çözümleme, benim çözümleme şöyle bir durum. Fil diyor. Fil çok su içen bir hayvandır. Ve fil ordusunun Allah'ın evine saldırısı var ve ebabil kuşları tarafından darmadağın ediliyorlar. Bu olay önemlidir. Fil Mehdi demeleri Maide suresinin önemli ayeti, 110. ayet bize bunu anlatıyor. Aslında Fil suresi. Şimdi biz diyoruz ya, Yecüc Mecücler her tepeden zalimlerin üzerine yürüyecekler ve zalimlerin gözleri hortlayacak. Onun için onlar da bir hadise göre işte nehirlerdeki suları içecekler ve dünya susuz kalacak. Fil de aslında orada iki bakımdan önemli. Birincisi Fil suresi, ikincisi ise Yecüc ve Mecüc olayı. Ve bir de şöyle bir durum var. İşte ben geçen videoda söylemiştim. Nur suresi 55. ayet. İşte bu 55. ayette önemli bir mesele var arkadaşlar. Daha sonradan gelecek olan bir topluluk, yeni bir din ortaya çıkıyor ve bunlar sadece Allah'ı tesbih ediyorlar ve sadece Allah için çalışıyorlar. Hiçbir şekilde orada başka hiçbir görüş yoktur ve Allah'ın birliği için çalışan bir topluluk ortaya çıkacak ve onlar üstün kılınacaklar. Ayeti var. Burada din yazıyor. Yani şimdi siz onun Arapçasını okuyun ve oradan daha da kökenine inerseniz kelimelerin orada çok önemli sırlar var. Şimdi bu konuları anlayınca, korkusuz olunca da boyut atlamaları hızlı olabilir. Bazen de insan çıktığı 4. boyuttan ve 5. boyuttan sonra tekrardan 3. boyuta düşebilir, hatta 2. boyuta düşebilir. Bu frekansla ilgilidir. Bu frekanslarla ilgili daha az kahve içebilirsiniz, daha az kimyasal yiyeceklerden sakınabilirsiniz kendinizi. Uyku düzeninizi düzeltebilirsiniz, korkusuzca uyuyabilirsiniz. Her şey Allah'tandır.
Bunu bilin arkadaşlar. Bu çünkü günümüz sorunlarında var. Panik atak gibi bazı sıkıntılar oluyor. Hepimizde var bunlar. Bende de bazen oluyor. Bunları kırmamızın en önemli yolu cesur olmak ve takıntılara takılmama. Yani kendi içinde büyük bir krallık kurma. Manevi krallık. Bu binlerce askeri olan krallıktan daha kuvvetlidir. Binlerce askerin küçük bir belada, küçük bir depremde helak olabileceğini düşünün. Ama oradaki manevi krallıkta yıkılış yoktur, yıkılma yoktur ve Allah nurunu tamamlayacaktır diyoruz ya. İşte Nur suresi 55. ayet. Bu çok kıymetlidir. Buradaki şifreyi verelim. En azından 55. ayeti güzel bir şekilde okuyun ve anlayın arkadaşlar. Yoksa anlayamazsınız. 5'in kıymetini bilin demiştik. 14'ü vermiştik. 28, 85, 06, 17 ve 8 numaraları. 17 ve 8 numarasını bekleyin ve duada kalın arkadaşlar. Hepinize sevgi ve saygılarımı iletiyorum. Teşekkürler arkadaşlar. Yeni gelen kardeşlerimizden ricamız da kanala destek olabilirsiniz. Görüş katabilirsiniz ve destek olabilirsiniz kardeşinize. Herkese selamlarımı iletiyorum.